Arkadaşlar merhabalar. Ya bir yandan size kızıyorum, bir yandan zaten kafam bozuk. Bakın, Yunsa'dan bahsettim ben sizlere. Görüyorsunuz, şöyle bir üçgen formasyonundan bahsediyoruz değil mi? Bu üçgen formasyonun kırılımından sonra al bu hedefi de buraya koy hocam. Bak nereye geldi? Bizim Fibo seviyemize geldi mi? Geldi değil mi? Yani yüz on beş lira seviyelerine, yüz on altı lira seviyelerine gelecek ya, kırılımı geldi. Peki ben bu hisseyi niye söylüyorum ya? Gözünüzü seveyim. Arkadaşlar bakın. Biz burada neyi görüyoruz? Hemen bir bakalım. Bakın arkadaşlar, yirmi dokuz milyon ödenmiş sermaye var. Bedava. yirmi dokuz milyon liraya şirket yok. Bunun kaç katı öz kaynakları var? bir milyar üç yüz yirmi altı milyon. Gözünüze seveyim ya. Artık bunu kaçırmayın. Allah'ın aşkına kaçırmayın. Yatırım hissesi bu ya. Net karı ne kadar arkadaşlar? altı aylık net karı yaklaşık on katına yakın ya. Bunları kaçırmayın, gözünüzü seveyim. Yunsa'da biz neyi görüyoruz? Bakın yüzde altmış satış artışı, yüzde elli sekiz esas faaliyet karı artışı, satışlarıyla doğru orantılı da artmış, enflasyona yakın. Ya yapmayın bunu. Öz kaynak artışını görüyorsunuz yüzde iki arkadaşlar. Bu kötü bilanço, enflasyonist bilanço ayrıyetten net dönem karı bu şekilde. FAVÖK, FAVÖK yükselmiş, katılım endeksine uygun. Ya arkadaşım sen bu üçgen formasyonunu görüyorsun. Daha neyi bekliyorsun artık? Sıkışsa sıkışacağı kadar kaç kere söyledim ya. Gidecek. Eli sonu gidecek. Buradan düşse düşse düşeceği yer neresi arkadaşım? seksen sekiz doksan beşe düşecek. Hadi olmadı daha da düşsün ya. Minimum göreceği nokta arkadaşlar seksen dört lira kırk kuruş. Alım için fırsat ya. Bu fırsatları niye değerlendirmiyorsunuz lütfen? Uzun vade gelin şu borsadan hep birlikte kazanalım. Birlikte kazanalım diyorum bakın size. Benim hiçbir ücretli üyeliğim yok. Hiçbir zamanda olmayacak. Ve nasıl kendim kazanıyorsam sizlere de kazandırmak istiyorum. Ha ben her şeye yetişemem trade'lerde. Ama gelin uzun vadeli hisselerimizde hep birlikte birlikte olalım ya. Ne diyeyim artık, dinleyene bol kazançlar, dinlemeyene de bol kazançlar olsun. Hep birlikte kazanalım inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.